Merhabalar, Özdemir Lazer Medikal Group firmasının sahibi Arif Özdemir ben. Ve yanımda makyajın altın çocuğu genç üstadlardan Murat Baratzade.
Merhabalar, ben Murat Baratzade, uluslararası makyaj eğitmeni ve make-up artist. Bugün 23 senelik bir deneyime sahip olan Türkiye'nin en tanınmış ve en önde gelen medikal firmalarından Özdemir Lazer Medikal firmasının bugünden, yani 2021 yılından itibaren hem tanıtım reklam yüzü hem de ki eğitmeni olaraktan sizlerin arasında olacağım.
Öncelikle Murat Bey'in bizlerle birlikte olması çok ciddi, onur verici ve gurur verici firmamız adına. Kendisiyle birçok projelerimiz var. Çok ilginizi çekecek projeler çok yakın zamanda.
Bence sizler bizi beklemede kalın.
Kesinlikle.
Merhabalar, ben Murat Baratzade. Bugün sizlerin karşısında 23 senelik bir deneyime sahip olan Türkiye'nin en önde gelen ve en tanınmış medikal firmalarından Özdemir Lazer Medikal firmasının satış üzerinde Türkiye'de liderlik kazandıran Q-Switch Nd:YAG Lazer, yani herkesin bildiği Tattoo Laser makinesinin tanıtımındayım. Arkadaşlar, makinemiz çok avantajlı. Biz uzman estetisyenlerin en çok karşılaştığı kalıcı makyaj hatalarını gidermekte, dövme silmekte, en esas da karbonpeeling yapmakta bizlere kolaylık sağlayacaktır. Arkadaşlar, makinemizi tanımayı sizlere tavsiye ederim. Sizleri seviyoruz. Merhabalar, ben Murat Baratzade. Bugün sizlerin karşısında 23 senelik deneyime sahip olan Türkiye'nin en tanınmış ve en önde gelen medikal firmalarından Özdemir Lazer Medikal firmasının Red Ice Diode Eraser lazer epilasyon cihazıyla karşınızdayım. Makinemiz çok avantajlı. Ağrısız, acısız, buz başlıklı ve en önemlisi de ekonomik olması sizlerin işine çok yarayacaktır. 4+2 seansta %80 daha üzeri sonuçlar alabileceğinize garanti veriyoruz. Zaten bizim kırmızı çizgimiz belli. Merhabalar, ben Murat Baratzade. Bugün sizlerin karşısında 23 senelik bir deneyime sahip olan Türkiye'nin en tanınmış ve en önde gelen medikal firmalarından Özdemir Lazer Medikal firmasının yeni nesil Hydrofacial cihazıyla karşınızdayım. Artık bu cihaz sayesinde güzellik sizlerin elinde. Müşterilerinize hizmet sunarken bu konforlu cihazda 4 seçenekten birini müşterinize uygun şekilde seçip daha güzel hizmet verebilirsiniz. Artık güzellik çok kolay.
مرحبا، أنا مسؤول ومدير المبيعات في المناطق العربية في شركة Özdemir عبد الله شعبان.
معنا اليوم خبير التجميل العالمي والمعلم مراد برزات من أذربيجان، وهو سيكون الوجه الإعلامي لشركتنا بداية من عام 2021.
Salam, mən Murad Baratzade, əslən Azərbaycanlıyam. Beynəlxalq makyaj müəllimi və makyaj sanatçısıyam. Bugün Türkiye'de 23 illik bir tecrübeye sahip olan medikal firması Özdemir Lazer Medikal firmasının 2021 ilden itibaren reklam yüzü olaraktan çalışmaya başladım. Sizleri seviyorum. Ana Murad Baratzade, أنا أحبك.